Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü paylaşımımız İç Anadolu bölgemizde bulunan, aynı zamanda peri bacaları ile ünü dünyaya yayılan emsalsiz beldemiz Kapadokya bölgemizden olacak. Biz bu bölgeyi gezerken çok keyif aldık, çok şey öğrendik. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. İç Anadolu bölgesinde yer alan turizm cennetimiz Kapadokya, tamamen doğal yollarla bu güzel görünümünü almış bir yerleşim merkezidir. Bölgede yer alan volkanik dağların püskürttüğü lavlar, doğa olaylarıyla olan etkileşimi sonucu eşsiz peri bacalarını ortaya çıkartmıştır. Kapadokya'nın dünyaca ünlü simgesi konumunda yer alan peri bacalarının oluşturduğu muhteşem güzellikler mutlaka görülmesi gereken yerlerin en başında gelmektedir. Gezginler, Kapadokya denildiğinde akla gelen ilk şey elbette peri bacaları ile gökyüzünde özgürce süzülen balonlar olacaktır. Çünkü Kapadokya demek peri bacaları demek, Kapadokya demek balon turu demektir bu bölgede. Bölgede gece yeni gün doğumuna yaklaşırken isterseniz balonla gökyüzüne havalanıp güneşin doğuşuna eşlik ederek peri bacalarını ve bölgenin muhteşem coğrafyasını yukarıdan keyifle izleyebilirsiniz. Yok yok ben balona binemem diyorsanız o zaman Aşk Vadisi'nden hem gün doğumunda gökyüzüne süzülen balonları izleyebilir hem de alanda bulunan diğer insanlar gibi harika fotoğraflar çekebilirsiniz. Sevgili gezginler, biz dünyaca ünlü, emsalsiz doğa harikası bu bölgeyi birkaç kez gezdik ve birçok paylaşım yaptık. Bugün sizlere bölgede birbirinden farklı güzelliklere sahip olan Zelve Vadisi ile Paşabağları Ören Yeri'nin paylaşımını yapacağız. Biz hazırız. Siz de hazırsanız bölgeyi haydi hep beraber gezelim. Gezginler, Paşabağları Ören Yeri, Göreme, Avanos yolunun sağında, yoldan bir kilometre içeridedir.
Eskiden Rahipler Vadisi, bugün ise Paşabağları olarak adlandırılan bu alan kendine özgü peri bacaları ile çok meşhurdur. Çok gövdeli ve çok başlı olan bazı peri bacalarının içlerine şapel ve oturma mekanları oyulmuş olup, üç başlı peri bacalarından birinde Aziz Simeon adına yapılmış bir şapel ve inziva hücresi bulunmaktadır. Peri bacalarının en yoğun olduğu yer olan Zelve Ören Yeri ise Göreme Avanos karayolu üzerinde yoldan iki kilometre içeridedir. Üç vadiden oluşan bu alan dokuzuncu ve on üçüncü yüzyıllar arasında Hristiyanların önemli yerleşim ve dini merkezlerinden birisi olmuştur. Zelve aynı zamanda papazlara ilk seminerlerin verildiği yöre olma özelliğini de taşımaktadır. Balıklı kilise, üzümlü ve geyikli kiliseler vadinin en önemli kiliseleri olup, ikonu klasik dönem öncesine aittir. Üçüncü vadide hem cami hem de manastır bulunmakla birlikte bu alandaki yamaçlara oyulan güvercinlikler dikkat çekicidir. bin dokuz yüz elli iki yılına kadar iskan edilmiş vadide manastırlar, kiliseler, yerleşim yerleri, iki vadiye açılan tünel, değirmen ve cami gibi yapılar bulunmaktadır bölgede. Değerli gezginler, Kapadokya'nın eşsiz güzellikleri arasında dikkat çeken ve mutlaka gidilmesi gereken yerlerin başında gelmektedir Paşabağları Ören Yeri. Bölge, Rahipler Vadisi olarak da anılmış, anılmakla birlikte Kapadokya sınırları içerisinde her yıl binlerce turisti ağırlayan bu eşsiz doğal güzelliği gezmeden Kapadokya gezinizi sakın sonlandırmayın. Paşabağları Vadisi, Kapadokya sınırları içerisindeki farklı peri bacaları ile çok ilgi çekmektedir. Zira kendilerini görmeyenlerin bile dişin, dilinden düşmeyen peri bacaları görülmeye değer oluşumlar arasında yer almaktadır. İrili ufaklı boyutları ile görsel bir şölen yaratan peri bacaları nasıl oluşuyor diye merak ediyorsanız cevabı şöyle gezginler. Vadi yamaçlarından akan sel sularının ve rüzgarın da şiddetli etkisiyle tüflü yapıların aşınması sonucunda meydana gelen bu oluşumlar genellikle konik gövdelere sahiptirler. Tepe kısımları itibarıyla bir çatıyı ya da bir mantarı anımsatan bu yapıtların üst kısımlarında bulunan kaya bloklarının çapları bir metre ile on beş metre arasında değişmektedir.
Bu boyutlara uygun olan her oluşum peri bacası iken üst kısımların neden daha az aşındığı ise sizlerin kafalarında soru işaretleri oluşturuyordur mutlaka. Ancak bu oluşumların alt kısımlarında bulunan malzemeler daha kolay aşınabilme özelliklerine sahiptirler. Üst kısımlarında ise bulunan şapka daha az aşınan ve şeklini koruyan bir görünümdedir. Tüflerin geçirimsiz olması sonucunda sürekli aşınarak yüzyıllar içinde bu görünümü alan peri bacalarının en belirgin örneklerini Paşabağları Vadisi'nde bolca görebilirsiniz gezginler. Hem Paşabağları Vadisi hem de Rahipler Vadisi olarak anılan bu bölgede yüzyıllardır şekillerini bozmadan korumayı başaran peri bacaları vadiyi muhteşem bir şekilde süslemiş olup gelen tüm ziyaretçilerin de ilgi odağı olmaya devam etmektedir. Tarih kokan doğal güzellikleriyle insanda çok farklı duygular uyandıran ve gelen ziyaretçilerini gizemli atmosferi ile büyüleyen Kapadokya'da ören yerleri, anıt mezarlar, kiliseler, kaleler ve yeraltı şehirleri inanın gezmekle bitmiyor gezginler. İşte bu yüzden diğer turistik bölgelerde görmeye alışık olmadığınız peri bacaları ve kendine has doğasıyla ülkemizin gerçekten görülmeden geç, geçilmemesi gereken yerlerin en başında geliyor bu bölge. Kapadokya'da görülmesi gereken diğer yerlere gelince bunları şöyle sıralayabiliriz. Göreme, Mustafa Paşa, Uçhisar, Çavuşin, Ürgüp, Avanos, Ortahisar, Aşk Vadisi, Dervent Vadisi, Derinkuyu Yeraltı Şehri ve Kaymaklı Yeraltı Şehri. Gezginler, bu gezilecek yerlerin dışında bölgeye oldukça yakın bir yerleşim merkezi olan Hacı Bektaş ilçesinde bulunan Hacı Bektaş Veli Türbesi ile Aksaray iline bağlı Güzelyurt ilçesinde yer alan, dünyanın en büyük kanyonları arasında yer alan Ihlara Vadisi'ni de görmeden bölgeden ayrılırsanız çok pişman olabilirsiniz. Daha henüz Kapadokya'ya gitmediyseniz geç kalmadınız. Bölgeyi gezmek için ilk işiniz yaklaşık bir haftalık tatil planı ayarlamak olmalı bizce. Her mevsimi farklı güzelliklere sahip olan bu bölgeye ister özel araçlarınızla, isterseniz tur acentaları ile rahatlıkla gidebilirsiniz. Kapadokya bölgesi ziyaretinizi tamamladıktan sonra ise bölgeyi ilk defa ziyaret eden herkes gibi bunca zaman yaşadığınız topraklarda böyle bir güzelliği görmediğiniz için çok şaşırmış ve pişman olmuş olabilirsiniz.
Bu nedenle kesinlikle gezi sürenizi çok iyi ayarlayarak bölgenin tüm güzelliklerini detaylı bir şekilde gezip görmeniz sizler için çok iyi olacaktır. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın.